Grubumuz toplamda 240 saat olacak. Bunun 120 saati matematik, kalan 120 saati de İngilizce şeklinde olacak. Öncelikli olarak SAT sınavına hazırlanmaya uygun musunuz? Yani temelde bilgileriniz tam mı? Bunu görebilmek adına eğitimlere başlamadan önce Caner öğretmenim ya da Yakup öğretmenim tarafından size bir deneme sınavı gönderiliyor. Bu deneme sınavına bir bakıyoruz. Öncelikli olarak hem sayısal tarafta hem İngilizce'de de temelde bilgi eksikliğimiz var mı? Buna bakıyoruz. Buna göre karar veriyoruz. Ama her şey tamsa, yani sizin temeliniz iyiyse ve SAT sınavına hazır durumdaysanız eğer gruplarımızı size alıyoruz. Gruplarımız nasıl? Hepinizin bildiği gibi online ve Zoom üzerinden yapılıyor. Gerçi Zoom'a benim ağzım <laughs> alışmış durumda. Çok yakın zamanda Google Meet'e geçiyoruz. Google Meet çok keyifli bir alan. Daha fazla şey yapılabiliyor. Orada siz kendi kendinizi de takip edebiliyorsunuz. Ders notlarını da takip edebiliyorsunuz orada. Tüm dersler kayıt altına alınır. Ders kayıtlarını size gönderiyoruz. Buradaki hedef sizin sınırsız ders tekrarı yapmanız. 240 saatlik eğitim dönemi boyunca SAT sınavına birebir uyumlu genel deneme sınavlarına giriyor olacaksınız.